Merhaba kainat, merhaba dünya, merhaba Türkiye, merhaba Avrupa, merhaba Almanya, merhaba Bielefeld, merhaba Harsewinkel, merhaba kıymetli hanımefendiler, merhaba değerli beyefendiler, merhaba sevgili gençler, merhaba sevgili minik yavrularımız, merhaba 7'den 70'e güzel yurdumun güzel insanları, uzaktan yakından değerli vakitlerinizi ayırıp geleneksel 20. Bielefeld Kadırgası'na katıldığınız için sizlere en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar Bielefeld Karadenizler Kültür ve Dayanışma Dernek Başkanımız Burhanettin Aydın adına, yönetim kurulu adına, kurulduğu günden bugüne kadar emek verenler adına, bu yılın sponsorları adına, elbette sahne önünde olduğu gibi sahne arkasında da maddi manevi destek verenler adına hepinize en kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.